Sevgili dostlar, hepinize günaydın. Umuyorum gününüz çok güzel başlamıştır. Bugün Şevket Göcen'le Tekamül Yolculuğu Köşesi'nin konusu duygular bulaşıcıdır. Arkadaşlar, dün yine eğitimde bir arkadaşımız söz aldı ve bir deneyden bahsetti. Benim de çok hoşuma gitti. İlk kez duymuştum ve bu deney üzerine birazcık araştırma yaptım. Ne kadar önemli olduğunu gördüm. Sizlerle de paylaşmak istedim. Deney son derece basitti. Araştırmacılar katılımcılardan farklı duygusal durumlarda korku, mutluluk ve benzeri durumlarda ter örnekleri topluyorlar. Daha sonra bu ter örnekleri başka katılımcılara koklatılıyor. Sonuçlar, korku terini koklayan kişilerin yüz ifadelerinde korku belirtileri görülüyor. Mutluluk terini koklayanların da daha mutlu yüz ifadeleri sergilediği gözlemleniyor. Yani biyokimyamız karşı tarafa çok net bir mesaj veriyor. Bakın, bütün hayatı bu mesaj kelimesi üzerinden konuşmak mümkün. Ya da bana kalsa konuşabiliriz. Çünkü etraftan sürekli bazen mesajlar alıyoruz ve veriyoruz. Gözlerimizle, işte bu deneydeki gibi terimizle, ses tonumuzla, bedenimizle, gözlerimizle, yani gülümseyişimizle, asık suratımızla, her şeyle bir mesaj veriyoruz. Ve başkalarından da aynı şekilde o mesajları alıyoruz. Çok önemli bir konu. Burada tabii ki nasıl yorumladığımız ya da bizim mesajı nasıl ilettiğimiz, ama konumuz bu değil elbette ki. Konumuz duygular. O yüzden uzatmayalım. Pozitif duygular yaymak yalnızca bizi değil, çevremizi de olumlu etkileyebiliyor. Bugün etrafımıza nasıl bir enerji yaydığımızı fark etmeye ne dersiniz diye soracağım öncelikle. Şöyle kendinizi dışarıdan izleyen birisi gibi düşünün. Ortalama bir günde en çok hangi duygu durumundasınız? Yüzünüz asık mı? Gülümsüyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Ve etrafa sizden yayılan mesaj nedir? Bu bilinçli olmak zorunda da değil bu arada. Yani insanlar sizin yanınızdayken suratınız asık bile olsa, enerjiniz düşük bile olsa size karşı bir tepki göstermeyebilir. Hakkınızda negatif düşünmeyebilir. Ama bilinçaltı seviyede sizi nasıl tanımlıyorlar ve sizden nasıl etkileniyorlar? Bence hepimiz bundan sorumluyuz. Öyle değil mi? Peki biraz daha derinlere insek neler söylüyor bu deney bize? Terimizdeki kimyasal bileşenler duygusal durumumuza göre ne yapıyor? Değişiyor. Korktuğumuzda salgılanan adrenalin ya da nöroadrenalin gibi maddeler ter yoluyla dışarı çıkıyor. Başka biri o teri kokladığında beyni bu kimyasalları tehdit sinyali olarak algılıyor, amigdala uyarılıyor, yüz kasları daralıyor, nabız hafif hızlanıyor. Peki neden? Çünkü bütün beyinler aynı nörotransmitterleri üretiyor ya da üretmek üzere programlanmış, anlıyor. Yani duygusal bulaşmanın fiziksel bir ispatı. Duygular bulaşıcıdır diyoruz ya. Ayrıca epigenetikle de bağlantılı. Epigenetik der ki duygular hormonlar, stres veya şükran gibi halleri tetikleyen şeyler. Gen ekspresyonunu etkiler. Eğer içinde bulunduğun çevre korku, endişe, çaresizlik doluysa sadece kendi genlerine değil, gelecek nesillere aktarılacak genleri de etkileyebilirsin. Dolayısıyla birinin duygusunu solumak sadece anlık bir etki değil, büyük bir yazılım güncellemesi gibi düşünülebilir. Peki bilinçaltımızla ilgisi var mı? Benim kendi ilgi alanıma geliyorum. Gerçi hepsi ilgi alanım ama evet var. Bilinçaltı bedensel tepkiler ve çevresel sinyallerle kodlanıyor. Eğer biz yanımızda sürekli kaygılı birinin olduğu bir ortamda bulunursak beynimiz farkında olmadan sürekli tehlike sinyali almaya başlıyor. Bu da içsel sabotajcıları, korku temelli kararları ve güvensizliği besler. Ama biz kendimizi neşeli, güvenli, huzurlu ortamlara sokacak olursak güvendeyim mesajını almaya başlar ve tüm karar sistemini değiştirir. Bakın ne kadar önemli bir şeyden bahsediyorum. Aslında farkındasınız değil mi? Güvendeyim mesajını almasını sağlamalıyız beynimizin. Peki günlük hayatta bir düşünsenize, şöyle bir gözümüzün önüne getirelim. Mesela sınıfta bir öğretmen düşünsek, suratı asık. Tek kelime söylemese bile bütün sınıf gerginleşir değil mi? Ama güler yüzlü biri günaydın diye sınıfa ya da bir ortama girdiğinde bir düşünsenize, anında siz de gülümsemeye başlamıyor musunuz? Aynı şekilde eve bir baba ya da anne girer stresli, yorgun, sinirli, hiç konuşmasa da çocuklar o enerjiyi alır, gerilir tabii. Bir lider, bir yönetici, bir baba, bir öğretmen pozitifse herkes ondan bu anlamda etkilenir. Duygumuz bulaşıcıdır, konuşmasak dahi. Ve toparlayacak olursak, sizin bir ortamda sadece ne söylediğiniz değil, kim olarak bulunduğunuz ortamın enerjisini değiştiriyor. Kim olduğumuz nereden anlaşılıyor? İşte buralardan. Eğer biz korku taşıyorsak onu yayarız. Umut veya mutluluk taşırsak onu da bulaştırırız insanlara. Kendini iyi hissetmek artık yalnızca bizim için değil, bizi izleyen, bizi hisseden herkes için bir sorumluluktur. Bugün girdiğiniz ortamda hangi duyguyu yayacağınızı bir düşünün lütfen ve adeta bir radyo vericisi gibi olduğunuzu unutmayın. Aynı zamanda alıcıyız ama önce verdiklerimizden sorumluyuz. Sözlerimiz ikna edebilir ama duygumuz ne yapar? Etkiler arkadaşlar. Ve ne kokladığımıza dikkat edeceğiz ki çünkü o sadece burnumuzla değil ruhumuzla içeri alınabiliyor. Yarın görüşmek dileğiyle. Hepinize selamlar, sevgiler.